Arkadaşlar, ben Ganda Fatih. Bugün arkadaşlar ŞEHİRCRAFT'ın yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün arkadaşlar videoyu...
Oho. Kanka elimle gazda tek attım bak elimle.
Oha lan. Oğlum sen niye bu kadar güçlüsün?
Elim. Bilmiyorum.
Arkadaşlar yine ŞEHİRCRAFT'ın yepyeni bölümüne karşınızdayız. Arkadaşlar yani nedense videoyu burada başlattım. Dedi burada başlat dedi Muhammed.
Canım bir
Videoyu burada başlattım.
Oğlum ben gördüğüm herkesi tek atıyorum lan. Yok oluyor bir anda.
Oğlum sen niye bu kadar güçlüsün?
Bilmiyorum. Ben parkur yapıyorum. Tamam. Buraya geçtik. Buraya da geçtik. Su lazım.
Abi çok iskelet var ya. Full koşacağım.
Abi. Şu an bir şey değil mi kanka? Şu an kendimle savaşıyorum gibi bir şey. Ay ay ay.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim.
Mutlu galiba.
Hem modlu şehir. Haberiniz olsun. Hem de arkadaşlar itemlerimiz var.
Derken yani ırk.
Irklarımız var arkadaşlar. Benim koşma ırkım.
Aa.
Yükseğe zıplama ırkım. Bir de gece görüşüm.
Benim ırkım çok değişik. Boş verin.
Irklarım böyle.
Oğlum ırk olmuyor bak.
Biraz demek.
Senin ırkın büyük ihtimal Slay miydi öyle bir şey? Clash mi ne? İşte öyle bir şey. Sen özelliklerini sayıyorsun.
Tamam işte.
Irkın.
Hayır ben. Hayır.
Irkın Slash.
Hayır.
Benim ırkım Flame böyle bir şey.
Şeyler de alamam. Abi ya yanıyorum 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 yanıyorum.
Ölme TP bak. Ölünce hemen Muhammed abinin yanına gel.
Abi burada bir sürü iskelet var ya.
TP at bak diyorum. TP at diyorum.
Oh!
Sen mi benim kardeşimi öldürdün lan?
Abi ya.
Hadi intikamını alacağım. İntikamın alındı. Oha.
Evet.
Havada öldürdüm. Sen de havada kaldın. Ruh gibi kaldın sen. Ben onun ruhusun. Abi arıyoruz da bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Kırmızı bir yon bulduk. Hadi lütfen. Hadi. İndirmem madem mi çıkıyordu?
Ay görmüştüm ben burada. Kanka sen. Aa kanka bana item vereceğim bana.
Kale buldum, kale buldum, kale buldum.
İtem vereceğim.
Kale buldum.
Ay şey vereceğim bana.
Kale buldum.
Kanka o bana şey vermen gerekiyor.
Kanka 5 kişinin arasında beni yiyorlar.
Tamam ben onlarla savaş. Çok güldün zaten. Bana şeylerim ver.
Kendimi köşeye kaçacağım şimdi. Böyle bir şey.
Abi gaş var. Abi koşamıyorum bir de.
Oğlum biraz
Kanka kasmasa da kasıyor. Savaşamam ki ben bu şerefsizle. Yok abi kanka ben öleceğim ya.
hızlı hızlı koş, hızlı koşmaya tut, hızlı koşmaya tut, gel. Nasıl gelmez?
Hadi hızlı koşmaya hazır. Hazır mısın?
Gelsin. Bekliyorum.
Gönderdim.
Tamam.
Slash.
Biraz hızlan verirsen çok güzel.
Kanka şu an çok kötü bir yerdeyim.
Tek güreşi.
Vereceğim.
O alevlerin arasından çok güzel sıyrıldım.
O da yolda geldi mi?
Gel. Sonra bir zıplama kardeşim, seni de yorduk.
Bir şey. Benim yanıma gelsen bana çok güzel olur.
Kanka. Bunların ismi Rukum muydu?
Fatih hızlı yanıma gel, hızlı yanıma. Rukumu da hızlı yanıma gel. Hızlı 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 öleceğim.
TP mi atayım? TP mi atayım?
Evet, TP at çok. Çünkü burada gaz var, çok kişi var. Blaze var.
Geldim abiciğim.
Ne oluyor lan? Bir sürü var.
Kanka bir dakika, kanka bir dakika, kanka bir dakika. Tamam. Şimdi.
Bir dakika dursana, ben bir şey alacağım. Abi çok kötü şeyler oldu arkadaşlar.
Kanka ya. Arkadaşlar mal gitti Ender Pearl'ünü harcadı.
Arkadaşlar korkudan götüm bir şey. Korkudan bir şey oldu. Sıkıntı yapma, sıkıntı yapma. Abi yanmam geçti, yiyeceğim, oynayamıyorum, yanıyorum sabaha kadar.
Yanıyor Fuat abi.
Harbi ya. Tamam sıkıntı yapma sen. Blaze çubuğu hiç buldun mu?
Buldum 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 da.
Tek başıma 1 ve 3.
Abi çok kasıyor. Ha, tamam. Aa. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Ölmeye hazırsan TP hazır.
Ölmeyeyim.
TP'ye de hazır ol.
Ölmeyeyim. Abi sıkıştım. Sıkıştım.
Geldim o.
Sıkıştım. Sıkıştım.
Geldim diyorum. Hayırdır?
Sıkıştım.
Geldim.
Sıkıştım. İki kalp. İki kalp. İki kalp.
Kaç sen, kaç sen, yiyorum ben bunu.
İki. Abi Blaze var. Blaze var.
Yedim.
Kanka.
Geliyorum oraya da. Gel gel, oraya da yedim. Fatih oraya da yedim, gel.
Kanka, kanka.
Kanka tamam, temizledim temizledim.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Gel, gel, temizledim.
2,5 kalbim var.
Tamam geliyorum.
Yanımda Blaze var. Yanımda Blaze var. İki Blaze, iki Blaze, iki Blaze.
Nerede geliyorum? Gördüm, sal. Hop indim.
Ah! Arkamda biri. Ah! Bir kalp.
Çık çık çık. Tamam onu da öldürdüm. Oğlum tehlikelisin sen.
Kim bana vurdu? Harbi anasını satayım ya.
Bir canını yenilesin. Yani ben de Blaze toplayamıyorum.
İki kalple, iki kalple duruyorum ya.
Bir an korktum. Tek atman güzel bir şey. Benim özel gücüm çok iyi. Ama ateş bana çok, ateşe çok dayanıksızım ben ya. Çünkü ruh.
Tam da uçurum başında duruyorum.
Tamam ben onu da kestim. Ben bir sülalecek herkesi kesiyorum.
Muhammed sülalerini belliyor.
Bak bak bak. Beni görsen var ya şu an. Her gelen kişi ölüyor bak. Her doğan kişi bak.
Kanka ben de kasmasa kahve için. Videodan izlersin. Bir de şu duyuru yine yapmayı unuttum abi ya. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Bende 5 tane oldu bile. Ölüyorsan kanka bak TP yanıma gel, yanımda bak.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika, şu an gelemem, şu an gelemem.
Savaşıyor musun? Geliyorum. Geleyim mi?
Gelmem.
Geldim. Ben de. Her şey bende. Sakin. Sen sadece geride dur Muhammed abim. Muhammed oldu.
Sandık bulursak güzel olur.
Yedim. Yedim orayı dedim Fatih. Yanına geliyorum. Koruyacağım seni. Yanlışlıkla sana vurmayayım da.
Ben 6 tane blaze çubuğum top var.
Bende de 5 tane. Oğlum en çok Blaze ben kestim, sen nasıl? Sende nasıl var lan?
Bilmiyorum. Yo ben de kestim oğlum. Ben sana kestiklerim falan.
Ama Fatih biliyor musun bak? Manyak oynuyorum.
Oğlum bu ne ya? Çok fena kasıyor.
Magma küpü geldi. Oha! O roket attım lan o da Blaze'e. Bak burayı görmen lazım. Keşke ben videoda olsam ya. Videoda keşke olsaydım. 3 tane Wither'la savaşıyorum. Ve ikisi de öldü. Bu üçü de öldü. Magma küpleri de geldi. Görüşürüz aslanım, sen de öl. Oy oy araya kaldır. Geliyorum. Oğlum bu canlı da adamları.
Hayır hayır.
Kaç. Ben de.
4 kalbim var.
Yedim.
3 kalp.
Kaçmaya çalış.
2 kalp.
Kaçmaya çalış.
Arkadan biri bana vuruyor mu?
Hayır.
Bir kalp, bir yarım kalp. Yarım kalp.
Tutuyorum.
Yarım kalp. Kanka şey item vermekten şey vermekten kurtuldum. Yarım kalple.
Sakın gitme. Sakın.
Yarım kalple kurtuldum.
Bir tane sana bak.
Blaze.
Kanka sen kafanı tamam öldürdüm. Yedim.
Bak kanka ilk kalbim var.
Sen koru.
Neyse kanka bu video bu kadar olsun o zaman. Full end'de 9 dakika oldu.
Kaç dakika oldu? Oğlum bir şey olmaz, direkte olsun.
Yok kanka ya, bitirelim artık. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Bu video full end'de geçti, dünyaya gitmedik.
Kanka nedir? End değil.
Ay ne end demişim yani, karıştırıyorum arada. Bu videomuz full Nether'da geçti arkadaşlar.
Abi kendimi koruma.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar oldu. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendiniz bu tarz videoların gelmesini isterseniz kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hoşça kalın. Bye bye.